Size bir beyden bahsedeceğim. Ordubad'ın Keleki köyünde gözünü dünyaya açan Elçi Bey'i anlatacağım sizlere. Elçi Bey Anadolu kökenli bir anne ve Güney Azerbaycanlı bir babanın ailesinde doğdu. İşte o andan da onun hayat sınavı başladı. Daha 6 yaşındayken babası savaşta itkin düştü ve Elçi Bey ağabeyiyle atasız anne himayesinde büyüdü. Zorlu hayatlarının ilk sınavıydı bu. Bununla böyle Nahçıvan'da eğitim aldı ve Bakü Devlet Üniversitesi'nde Doğu Dilleri Enstitüsü'nü kazandı. Hayır, bugün size Başbuğ'un eğitim hayatından ya da yaptığı milletçiliğinden dolayı hapse alınmasından bahsetmeyeceğim. Ya da onun milletçi hırsına tepki olarak kurulmuş komplo planları da anlatmayacağım. Bakışlarında, hayat öyküsünde beyin halkına, milletine, vatanına, ırkına olan yüce aşkını görmemek mümkün değil. Elçi Bey Azerbaycan'da olan Rus sömürgecilerini ülkeden çıkardı ve bir yıllık hakimiyetinde o büyük halk aşkını sergileyebildi. Şimdi size enteresan gelecek. Böylesine sevilen, saygıdeğer lider neden yalnız bir sene hakimiyette kaldı? Aslında bu olay bana Cumhuriyet hayatımızdaki o mutlu, eşitsiz bir yıl 11 ayı hatırlattı. Azerbaycan halkı bir yıl 11 aylık Cumhuriyet hayatından sonra ilk defa demokrasini, hürriyeti o zaman tattı. Ve yine bir yıl. Sevgisi, aşkı büyüktü Elçi Bey'in. Bazılarının gözlerini hakimiyet, para, nüfus bürümüşken o sadece halkını düşündü. Azerbaycan o zamanlar pili çekilecek bomba gibiydi. O zamanlar kardeşin kardeşe düşeceği, kardeşin kardeşle birbirini öldüreceği zamanlardı. Bunu bey çok iyi biliyordu. O sadece bir yıl kaldı hakimiyette. Çünkü kan dökemedi. Generalitat'tan birkaç kişi ona ayaklanmayı bastırmamızı emretmesini söyledi. Hayır dedi. Eğer bir Ermeniye saldırıyorsanız emir vereceğim. Başka bir konuşma olamaz. Kardeş katliamı için emir veremem. O insanları garip bir sevgiyle seviyordu. Elçi Bey iktidara geldiğinde çökmüş, boş bir bütçesi olan Rusya ve kuklası Ermenistan ile savaş halindeki bir ülkeydi Azerbaycan.
Komşulukta Azerbaycan'da bağımsız bir ulus devlet yaranmasını istemeyen İran vardı. Bu kargaşanın ortasında Elçibey Rus birliklerini Azerbaycan'dan çekmeyi başardı ve ülkede bir düzen kurdu. Artık yıllardır Fars, Rus rejiminin baskısı altında kalan Türklüğü savunmanın zamanıydı. Yıllardır Rusların Azerbaycan'daki milletlerle bizi parçalamaları için kurduğu Azerbaycanlı ideolojisini değişmenin zamanıydı. O, Azerbaycanlı titulunu bu ülkede yaşayan tüm milletlerin, Türklerin, Lezgilerin, Talışların, Avarların, Sahurların beraber hukuklu bir hakkı olduğunu bildirdi. Çünkü bu ülkede demokrasi vardı. Elçibey'i bilene kadar Cumhurbaşkanı söylerken parası, arabası, koruması, villaları, büyük yetki sahibi olan kişi gelirdi aklıma. Sen deme, tam yanlış anlamışım o sözü. Elçibey'i bildikten sonra aslında Cumhurbaşkanı sorumlu, vicdanlı, hür, sade bir insan canlanıyor aklımda tıpkı Elçibey gibi. Düşünün, bir petrol ülkesinin cumhurbaşkanısınız ve kızınız ayakkabısı eskidiği için yenisini ister ve siz de maaşı beklemesini söylersiniz. Evet, Elçibey halkın hakkına göz dikmeyen, bir kuruşuna bile dokunmayan insandı. Duruşu, bakışları asil soydan geldiğinin göstergesiydi. Bu halkı ayağa kaldıran, dik tutan onun sevgisiydi. Elçibey'in gözlerinde Sakarya türküsünün özlemi vardı. Bey güneyde Şehriyar, kuzeyde Bahtiyar hasretini kalbinde bütünleştirmişti. Bu dünyadan hasreti kalbinde, sevgisi gözlerinde bir bey göçtü. Yemen türküsü söylenirken çöllerde şehit düşen o isimsiz Türk çocukları için samimiyetle gözyaşı döken bir Oğuz Bey'i geçti dünyadan. Ruhun şad olsun beyim.
Yolu yokuştur, giden gelmiyor.
Mənə görüş verin, səfər üstəyəm. Balamın gözünə həsrət qalmışam. Çatdırın o gülə, gülzara.
Bu da səfərdir. Bu da şöhrüşüdür. Lay lay ata Türk'üm, lay lay.
Qürbətdə
Lay lay səndən xan qeyrətdim, lay lay.
məzara
Lay lay Əbülfəzin, lay lay. İki gündür yollarda ləliyəm bala.
Qürbətdə qoymayın məzara məni.
Məni sənə çatdırmırlar. Ay balam, ay balam.
Çırpınırlar.
Bakıp Türk'ün bayrağına çırpındı. Ah öyle ben bir görseydim, düşebilsem.